Merhaba arkadaşlar, bugün karbon kimyasına giriş ünitesinin son videosunu çekiyoruz. Bu videomuzda ikinci periyot elementlerinin hidrojenle yaptığı bağlar ve molekül şekillerini inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız hibritleşme konusunu anlatmıştık. Bu videomuzda da hibritleşme ile ilgili farklı örnekler çözmeye çalışacağız. Burada neden ikinci periyot elementlerin hidrojenle yaptığı bileşikleri inceliyoruz? Çünkü hidrojen biliyorsunuz bir tane yarı dolu orbitali olduğu için tek kovalent bağ yapar. Dolayısıyla hidrojen elementi merkez atom olmaz. Bundan dolayı diğer elementlerin oluşturduğu bileşiklerin geometrik yapısını incelemek için hidrojenle yapmış oldukları bileşikleri tercih ettik. Burada arkadaşlar yedi A grubu elementleri de kullanılabilir. Neden? yedi A grubu elementleri de bir tane bağ yapacaktır. Merkez atom olmazlar. iki A grubu berilyumla devam edelim. Berilyum elementinin elektron dağılımını yaptığımız zaman biliyorsunuz bir S iki, iki S iki şeklinde bir dağılım vardır. Dolayısıyla burada iki tane tam dolu orbital vardır. Ancak biz e, berilyum elementinin iki tane özdeş bağ yaptığını biliyoruz. O zaman bunun açıklamasını nasıl yaparız? Hibritleşme dediğimiz konuyu hatırlayın. Hibritleşme dediğimiz olay gerçekleşmeden önce uyarılma meydana geliyordu. Dolayısıyla biz kimyasal reaksiyon oluşurken harcadığımız enerji bu iki S'deki bir tane elektronu iki P'ye atlamasına neden olur. Dolayısıyla uyarılmış bir yapı oluşur. Bu uyarılmış yapıda iki S'de bir tane yarı dolu, iki P'de de bir tane yarı dolu orbital oluşur. Bu birer yarı dolu orbital iki bağ yapar. Ancak berilyumun yapmış olduğu bağların özdeş olduğunu söylemiştik. Daha önce karbon elementinin hibritleşmesinde anlatmıştık hatırlarsanız. Burada ne olur peki? Burada bir tane S orbitali ile yarı dolu bir tane P orbitali hibritleşmeye katılır ve tamamen özdeş iki tane S P orbitalini oluşturur. Dolayısıyla berilyumun hibritleşmiş haliyle elektron dağılımı nasıl olur? bir S iki, iki S P bir, iki S P bir olur. Hibritleşmeye katılmayan ve boş olan P Y ve P Z orbitali de boş şekilde durur. Burada hibritleşmeye illaki P X katılacak diye bir kaide de yok. Dolayısıyla berilyum elementi bu hibritleşme sonucu iki tane özdeş bağ yapabilir hale gelir. Berilyum elementi iki tane S P orbitali ile hidrojenin S orbitalleri S P S örtüşmesi yaparak, şuradaki sigma bağının oluşması burada S P S örtüşmesi yaparak iki tane özdeş sigma bağını oluşturur. Berilyum elementini iki tane değerlik elektronun ikisini de bağ yaptığı için V S P R kuralını hatırlarsanız merkez atomun etrafında iki tane doğrultu olduğu zaman doğrusal bir yapı meydana geliyordu. Dolayısıyla burada molekülün geometrik yapısı doğrusal bir yapıdır. Berilyumla hidrojen arasındaki bağ polar kovalent olmasına karşın molekülün tamamında dipol moment sıfır olduğu için molekülün tamamı apolardır. Burası önemli bir nokta.
Peki bunun V S P R gösterimini nasıl belirtiriz o zaman? V S P R gösterimi A X ikidir. Bağ açısı yüz seksen derecedir. Molekülün geometrisi doğrusaldır. Merkez atomun hibritleşmesi de S P'dir arkadaşlar. üç A grubu bor elementini inceleyelim. Bor elementinin elektron dağılımını yaptığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P bir'dir. Yani burada bir tane yarı dolu orbitali vardır. Ama biz borun üç tane özdeş bağ yaptığını biliyoruz. Artık aynı şeyleri tekrar tekrar söylemiyoruz. Buradaki S'deki bir tane elektron iki P'ye uyarılır ve neticede üç tane yarı dolu orbital oluşur. Daha sonra buradaki bir tane S ile iki tane P orbitallerinin hibritleşmesi sonucu üç tane özdeş S P iki hibrit orbitalleri oluşur. Dolayısıyla hibritleşmiş haliyle borun elektron dağılımı bir S iki, iki S P iki bir, iki S P iki bir, iki S P iki bir olur. P Z'de P orbitallerin bir tanesi de nedir? Boştur. Hibritleşme sonucu oluşan bu S P iki hibrit orbitalleriyle hidrojenin S orbitalleri S P iki S örtüşmesi yaparak üç tane sigma bağını oluşturur. S P iki hibritleşmesinde molekül geometrisi neydi? Düzlem üçgendi. Dolayısıyla burada borun etrafında aralarında yüz yirmi derece açı oluşacak şekilde hidrojenler bağlanır. Amaç nedir? Birbirlerinden en uzak olacak konum. Burada borla hidrojen arasındaki bağ polar kovalent olmasına rağmen yapının tamamında yük merkezleri çakıştığı için dipol moment sıfır olur ve bu molekül apolar bir moleküldür. V S P R gösterimi nedir? V S P R gösterimi A X üçtür. Bağ açısı yüz yirmi derecedir. Geometri düzlem üçgendir. Merkez atomun hibritleşmesi S P ikidir. Karbon elementini daha önce uzun uzun anlattık. Karbon elementinin elektron dağılımı iki S iki, iki P iki idi hatırlarsanız. S'teki bir elektron P'ye atlardı ve uyarılırdı. Ve bunun neticesinde meydana gelen bir S ve üç tane P orbitali hibritleşmeye katılarak dört tane özdeş hibrit orbitalini oluşturur demiştik. Hibritleşmiş haliyle karbonun elektron dağılımı nasıl olur? bir S iki, iki S P üç bir, iki S P üç bir, iki S P üç bir, iki S P üç bir şeklinde dört tane özdeş yarı dolu orbital oluşur. Bu S P üç orbitalleriyle hidrojenin S orbitalleri de S P üç S girişimi yaparak dört tane sigma bağını oluşturur. Karbonun S P üç hibritleşmesi neticesinde oluşan molekülün geometrik şeklinin hatırlarsanız düzgün dört yüzlü yani tetrahedral yapı olduğunu söylemiştik. Burada yine aynı şekilde karbonla hidrojen arasındaki bağlar polar kovalent olmasına rağmen molekül içerisinde yük merkezleri çakıştığı için merkez atoma bağlı olan atomlar aynı olduğundan ve merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti bulunmadığından Yük simetrik dağılır ve molekülün tamamı da hatırlarsanız apolar olur. V S P R gösterimi A X dörttür. Bağ açısı yüz dokuz buçuk derecedir. Hibritleşme S P üçtür. beş A grubuna gelelim arkadaşlar. Burada azot elementini inceliyoruz. Azotun elektron dağılımı bir S iki, iki S iki, iki P üçtür. Yani azotun şu değerlik elektron kısmına bakarsak bir tane tam dolu, üç tane yarı dolu orbitali vardır. Burada önemli bir noktanın altını çiziyoruz. Hibritleşmeye illaki yarı dolu orbitaller katılacak diye bir kaide yoktur. Azot elementinde ne olur peki? Burada S'deki bir tam dolu orbital ile üç tane yarı dolu P orbitalleri hibritleşmeye katılır. Yine burada bir S üç tane P hibritleşmesi olduğu için dört tane S P üç hibrit orbitali oluşur. Yalnız burada önemli nokta nedir? Bu dört tane S P üç hibrit orbitallerinden bir tanesi nedir? Doludur. Yani bir tanesi S P üç iki şeklinde dolu haldedir. Burada dört tane özdeş orbitalin üç tanesi yarı dolu vaziyette bulunur. Dolayısıyla azot atomunun yapacağı bağ sayısı da o zaman üç tanedir. Buradaki üç tane S P üç hibrit orbitalleri hidrojenle S P üç S girişimi yaparak üç tane sigma bağını oluşturur. Burada azot atomu üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftinin neden olduğu itme daha fazla hacim kapladığı için ortaklanmamış elektronlar daha fazladır. Dolayısıyla normalde düzgün dört yüzlü yapıda bağ açısı yüz dokuz buçuk dereceyken amonyakta bu bağ açısı N H üç yapısında yüz yediye düşer. Artık bu molekül yapısını çizdiğimizde görüyorsunuz azotun üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftleri yük dengesini bozar. Bundan dolayı molekül içindeki bağlar polar kovalenttir. Molekülün tamamı da polar bir moleküldür. Burada artık yük merkezi çakışmaz. Dipol moment de sıfır olmaz. Peki V S P R gösterimi nedir? Ee, N H üç yapısında V S P R gösterimi doğal olarak A X üç E'dir. Neden? Bir tane ortaklanmamış elektron vardır. Bağ açısı yüz yedi derecedir. Molekül geometrisi üçgen piramittir. Merkez atomun hibritleşmesi de S P üçtür. Dikkat ederseniz farklı elementler aynı hibritleşmeler yapabilir. Ancak molekül geometrisi aynı olacak diye bir kaide yok. altı A grubuna gelelim. Oksijenin elektron dağılımını yaptığımızda bir S iki, iki S iki, iki P dörttür. Dolayısıyla burada iki tane tam dolu, iki tane yarı dolu orbital vardır. Azot elementinde olduğu gibi burada da yine aynı şekilde bu dört tane değerlik orbitali hibritleşmeye katılır ve bu hibritleşme neticesinde yine dört tane özdeş S P üç hibrit orbitali oluşur. Bu hibrit orbitallerinin iki tanesi tam dolu olduğu için oksijen iki tane bağ yapar. Dolayısıyla yarı dolu S P üç hibrit orbitalleri hidrojenin S orbitali ile S P üç S girişimi yaparak iki tane sigma bağını oluşturur. Burada molekül yapısı nasıl olur peki? E, molekül yapısı bu sefer iki tane yere ortaklanmamış elektron çifti geldiği için mecburen şekil kırık doğru dediğimiz açısal bir yapı meydana gelir.
Burada molekül içi bağlar polar, molekülün tamamı da polar olur. Ortaklanmamış elektron çiftlerinin neden olduğu itme biraz daha fazla olduğu için burada bağ açısı yüz dört buçuk dereceye düşer. H iki O yapısının V S P R gösterimi nasıl olur o zaman? A X iki E iki'dir. Çünkü iki tane ortaklanmamış elektron vardır. Bağ açısı yüz dört buçuk derecedir. Geometri açısal yani kırık doğrudur. Oksijenin buradaki hibritleşmesi S P üçtür. yedi A grubuna geldiğimiz zaman flor elementi biliyorsunuz bir S iki, iki S iki, iki P beş elektron dağılımına sahiptir ve sadece bir tane yarı dolu orbitali vardır. Daha önce de söyledik, bir sigma bağı olan yapılarda hibritleşme olmazdı. Burada hidrojen ile florun oluşturduğu bileşiğin Lewis yapısını daha önceden biliyorsunuz. Bir tane yarı dolu orbital vardır. E, dolayısıyla bir tane sigma bağı olduğu için burada bir hibritleşme meydana gelmez. Burada iki atomlu yapılarda merkez atom da yoktur. Peki buradaki sigma bağı nasıl oluşur? Buradaki sigma bağı hidrojenin S orbitali ile yarı dolu P orbitalinin örtüşmesiyle meydana gelir. İki atomlu moleküller biliyorsunuz atomlar farklıysa molekülün içindeki bağ polar kovalent, molekülün tamamı da neydi hatırlarsanız polardı. Hibritleşmeyi bulmanın çok kolay bir yolu da vardır. Lewis yapısını çizersek hibritleşmeyi her elementin çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Bir molekülde merkez atomun yaptığı hibritleşme merkez atomun etrafındaki doğrultu sayısına bakarak bulunabilir. Bu doğrultu sayısında ortaklanmamış elektron çiftleri de sayılır. Burada tekli ve çoklu bağlarda bir doğrultu olarak alınır. Eğer iki tane doğrultu varsa S P hibritleşmesi, üç tane doğrultu varsa S P iki hibritleşmesi, dört tane doğrultu varsa S P üç hibritleşmesi adını veriyoruz. Hemen örnekler yapalım. Mesela berilyum hidrürün Lewis yapısını hatırlayın. Nasıl çizmiştik? Şu şekilde. Dikkat ederseniz kaç tane doğrultu var? bir, iki, iki doğrultu olduğu için S P'dir. Mesela karbondioksitin Lewis yapısını da hatırlayın. Karbondioksitin Lewis yapısı da şu şekildeydi. Yine merkez atomun etrafında dikkat ederseniz iki tane doğrultu olduğu için biz buna S P hibritleşmesi yapar demiştik. Aynı şekilde üç tane doğrultuya S P iki dedik. Bakın mesela burada B H üç yapısının Lewis yapısını nasıl çizmiştik hatırlarsanız. E burada kaç tane doğrultu var? üç tane. üç tane doğrultu olduğu zaman S P iki diyoruz. Dikkat ederseniz hibritleşmeye katılan orbital sayısı ile doğrultu sayısı aynı. Hibritleşmeye üç tane orbital katıldığı için bir S iki P, doğrultu sayımız da üç oldu. Farklı bir örnek daha vereyim. Mesela S O iki Lewis yapısı şu şekildeydi. Oksijenlerin bir tarafında çift bağ vardı, bir taraf tekti. Şimdi burada dikkat ederseniz doğrultu sayısı kaç tanedir? Merkez atomun etrafında bir tane ortaklanmamış elektron çifti var. İki tane de bağlı atom var. Burada ikili bağı tek bir yapı sayıyoruz. Kükürt etrafında burada üç tane doğrultu olduğu için burada da yine hibritleşmenin S P ikidir. S P üçe örnekler verirsek C H dört yapısı şu şekilde, etrafındaki doğrultu sayısına bakıyorsunuz.
bir, iki, üç, dört tane doğrultu var. Biraz evvel amonyakta çizdik. Amonyağın Lewis yapısını bir daha hatırlayın. Etrafında kaç doğrultu var? bir, iki, üç. Ortaklanmamış elektronu da sayıyoruz. dört doğrultu var. Oksijenin suyla yaptığı Lewis yapısına burada da yine kaç doğrultu vardı? Hidrojenler iki. Ortaklanmamış elektronlardaki toplam dört. dört doğrultu dört tane hibritleşmeye katılan orbital anlamına geldiği için hibritleşmemiz S P üçte. Dikkat ediyorsanız Lewis yapılarını çizerek çok kolay bir şekilde hibritleşmeleri de basit bir şekilde bulabilirsiniz. Temel hibritleşme ve molekül şekillerini bu tabloda özetledik. Şu tabloyu bile dikkatle öğrenseniz birçok soruyu hiç zorlanmadan yaparsınız. Birçok bileşiğin temel yapısı burada verilmiş. Şimdi merkez atomun hibritleşmesi S P olduğunda molekül şeklini hatırlayın. Doğrusaldı. V S P R gösterimine ne demiştik? A X iki demiştik. Mesela örneklere bakın. C iki H iki karbonlar arasında bir tane üçlü bağ vardı şu şekilde. E, neticede burada her iki karbon atomu da S P hibritleşmesi yaptı. Hidrojen siyanür yapısını hatırlayın. Hidrojen siyanürde de V S P R gösterimi nedir? A X ikidir e, ve hibritleşme S P'dir. Berilyum klorür de yine aynı şekilde. S P iki hibritleşmesine gelelim. S P iki hibritleşmesinde molekül şekli düzlem üçgene göre şekillenir demiştik. A X üçe örnekler verebiliriz burada. Örneğin C H iki O yapısında karbonla oksijen arasında bir tane ikili bir bağ var. Molekül şekline dikkat ederseniz düzlem üçgendir. Yine C iki H dört ve B F üç yapısı örnek verilebilir. S P üç hibritleşmesine dikkat ederseniz farklı örnekler var. Çünkü burada düzgün dört düzlü yapı da olabilir, üçgen piramit de olabilir, açısal da olabilir. Eğer V S P R gösterimi A X dört ise merkez atoma dört tane atom bağlanmıştır. Eğer bu atomlar özdeşse bağ açısı yaklaşık yüz dokuz buçuk derecedir. Burada bağlanan atoma göre bu açılar da değişir. Bu hidrojene uygun bağ açısıdır. Üçgen piramit yapısında bir tane ortaklanmamış elektron olduğu için V S P R gösterimi A X üç E'dir. Buna örnek N H üç, P H üç, N C L üç verilebilir. Bağ açısı yüz yedi derecedir. S P üçün açısal olan yapısında iki tane ortaklanmamış elektron vardır. Örnekler oksijen diflorür, su ve H iki S'dir. Burada da bağ açısı yüz dört buçuk derecedir. Bazı örnekler çok kapsayıcı ve çok işe yarardır. Eğer hızlı bir şekilde konuyu tekrar etmek istiyorsanız önemli örnekleri doğru tespit etmeniz lazım. Bunlardan bir tanesini ben size şimdi burada yedi ve sekiz numaralı örnek üzerinde göstereceğim. Aslında yedi ve sekiz numaralı örnekle ben tüm konunun tekrarını yapacağım. Dolayısıyla bu örnekleri özellikle dikkatle takip etmenizi öneririm. Burada bir notumuz var. Atomlar arası bağ açısı biraz evvel söylemiştik aslında, tekrar vurgulayalım. Merkez atoma bağlı olan atoma göre değişebilir. Verilen açılar hidrojen atomu olduğu durumdaki değerlerdir. Şimdi yedi numaralı örneğe bakalım. X Y iki molekülü ile ilgili demiş ki X Y iki molekülü eğer polarsa X ve Y'nin sahip olacağı grup numarasını ve hibritleşme türünü bulunuz. Benim burada öğrenci arkadaşlara şöyle bir tavsiyem var. Bazı bileşikleri bir kalıp olarak ezberlemenizi öneririm.
X Y iki bileşiğinin polar dediğimiz zaman aklınıza su gelsin. H iki O yapısı gelsin. Burada X Y iki ve H iki O farklı bir yapı değil. Burada bir X, iki tane Y var. Önce ve sonra yazmamız çok önemli değil. Önemli olan bunun polar olması. X Y iki formatında bir yapı polarsa burada X'ten kastımız o zaman ne olur? altı A grubu olur. Peki Y'den kastımız ne olur? Y bir bağ yapan atomdur. Bir bağ yapan atom hidrojen veya yedi A olabilir. Dolayısıyla X Y iki yapısını, Lewis yapısını çizdiğimiz zaman su formatını ezberlersek onun üzerinden şöyle bir yorum yaparız. Merkez X atomunda altı A grubu olduğu için iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. iki tane de atom bağlıdır. Bu yapı polar bir yapıdır. Peki merkez atomun hibritleşmesi ne olur? Burada X'in etrafında kaç tane doğrultu var? bir, iki, üç, dört doğrultu. dört doğrultu olduğunda hibritleşmemiz neydi hatırlarsanız? S P üçtü. Peki X Y iki formatı apolarsa hangi bileşikleri aklımızda tutalım? İki tane bileşiği aklınızda tutmanızı öneriyoruz. Bir tanesi B H iki yapısı, diğeri de karbondioksit yapısı. İkisi de apolar ve X Y iki formatında yapılardır. Eğer B H iki yapısıysa burada X iki A, Y de hidrojendir. Lewis yapısı nasıldır bunun? X ile Y arasında bir tane bağ vardır. İki tane doğrultu olduğu için burada hibritleşme nedir? S P'dir. Karbondioksite bakalım. Karbondioksitin Lewis yapısı nasıldı burada? Merkezdeki atom komşudaki bağlı olan atomlarla ikişer bağ yapıyordu. Karbondioksitin Lewis yapısını hatırlayın. Burada yine molekül şekli doğrusal oldu. Burada X kaç A'yı temsil ediyor? dört A'yı. Y de kaç A'yı temsil eder? altı A'yı temsil eder. Yine dikkat ederseniz merkez atomun etrafında iki tane doğrultu olduğu için bu yapıda yine doğal olarak S P hibritleşmesi yapar. Demek ki X Y iki yapısında bir apolar yapı sorulmuşsa berilyum hidrür ve karbondioksit formatı üzerinden yorum yapmanızı öneririm. Bu bileşikleri mutlaka ezberleyin. Yine devam edelim. Çok sorulan bir diğer formül yapısı da X Y üçtür. X Y üçün polar yapısı demişse bu sefer kalıp bileşiğimiz amonyak olsun. Amonyak olduğu zaman merkez atom X kaç A grubu olur? beş A grubu olur. Bağlı gruplarda Y'de ne olur? Hidrojen veya yedi A olur. yedi A'da tek bağ yaptığı için. O zaman buranın Lewis yapısını çizersek merkez atomun etrafında bir tane ortaklanmamış elektron çifti ve ona bağlı üç tane Y atomu vardır. Hibritleşme nedir burada? Toplam dört tane doğrultu olduğu için ortaklanmamış elektronla beraber hibritleşmemiz S P üç hibritidir arkadaşlar. S üç yapısı apolarsa bu sefer aklımıza gelmesi gereken bileşik B H üçtür. Bakın aynı örnekleri tekrar tekrar söylüyoruz. Artık kaçırmayın ve ezberleyin hatta burada. Bu durumda merkez atomumuz X üç A grubudur. Y de hidrojen veya yedi A grubudur. Yapımızın Lewis yapısı nasıldır? Şu şekilde bir tane X'e üç tane Y ne yapılır? Bağlanır. üç tane doğrultu olduğu için burada merkez atomun hibritleşmesi de S P iki hibritleşmesidir. dokuz numaralı örnekle devam edelim. dört A grubundaki X atomu ile altı A grubundaki Y atomunun oluşturacağı X Y iki bileşiği için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Biraz evvel anlattık. dört A grubu ile altı A grubunun oluşturduğu X Y iki formatındaki bileşik deyince aklımıza karbondioksit gelsin demiştik. Neden dolayı? Merkez atom X dört bağ yapacaktır. Bağlı olan gruplar iki bağ yapacaktır. Bu yapı ancak nasıl oluşur? Merkez atoma iki tane Y'nin iki tane bağlanmasıyla meydana gelir. Lewis yapısını çizdikten sonra işimiz kolay. Artık şıkları okuyoruz. iki sigma iki pi bağı içerir demiş. Bu ifade doğrudur. Neden? Bağlardaki iki bağın biri sigma biri pi bağıdır. Molekül apolardır demiş. Bu ifade de doğrudur. Neden? Merkez atoma bağlı atomlar aynıdır ve merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunmaz. X atomu S P iki hibritleşmesi yapar demiş. Merkez atomun etrafında dikkat ederseniz iki tane doğrultu var. İki doğrultu olduğunda hibritleşmemiz neydi? S P idi. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. V S P R gösterimi A X ikidir demiş. Bu ifade doğrudur. X atomuna iki tane Y bağlanmış. Merkez atom burada A oluyor. iki tane atom bağlı olduğu için ve merkez atomun etrafında ortaklanmamış elektron çifti bulunmadığından A X ikidir doğrudur. Doğrusal yapıda bağ açısı yüz seksen derecedir. Bu ifade de doğrudur. X atomu flor ile oluşturduğu bileşiğin molekül şekli düzlem üçgen demiş. Düzlem üçgeni hatırlarsanız S P iki yapısı oluştururdu. Düzlem üçgen dediğimiz zaman aklımıza da B H üç bileşiği gelsin demiştik. E neden dolayı? Çünkü bor elementi hidrojen ile şu şekilde düzlem üçgen yapısı oluşturur. Bağ açısı yüz yirmi derece olur demiştik. Flor da zaten tek bağ yaptığı için o zaman burada X elementinin oluşturduğu bileşiğin Lewis yapısı şu şekilde olur. Bir tane X elementine üç tane floru bağlarız. Florların ortaklanmamış elektron çiftlerini de burada gösteririz. Şimdi artık şıkları okuyabiliriz. X üç A grubu elementidir. E doğrudur. Neden? Çünkü üç tane değerlik elektronuyla bağ yaptı burada. S P iki hibritleşmesi yapar demiş. Burada kaç tane doğrultu var? bir, iki, üç. üç doğrultuda hibritleşmemiz S P iki idi. Bu da tamam. Değerlik elektron sayısı beş demiş. üç A grubunun değerlik elektron sayısı üçtür. Bu ifade yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olur. İkinci periyottaki X elementi ile hidrojenin oluşturduğu X H üç molekülü polardır demiş. Şimdi ikinci periyottaki bir elementin oluşturduğu X H üç yapısı polarsa aklımıza gelmesi gereken molekül, kalıp molekülümüz amonyaktı. Dolayısıyla amonyak olursa Lewis yapımız nasıl olur burada? X elementine üç tane hidrojeni bağlıyoruz. Polar olmasının nedeni merkez atomun üzerindeki ortaklanmamış elektron çiftleri.
O zaman ikinci periyot beş A grubu dediğine göre e, bunun elektron dağılımını yaparsak iki, beş olur. iki, beşte atom numarası yedidir. Doğrudur. Burada X'in hibritleşmesi nedir? X'in hibritleşmesini sayalım. bir, iki, üç, dört tane doğrultu var. dört doğrultu olduğunda hibritleşme S P üç demiştik, doğrudur. Peki buradaki sigma bağları nasıl oluşur? Sigma bağları merkez atomun X'in S P üç hibrit orbitali ile hidrojenin S'lerinin örtüşmesiyle oluşur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Karbon elementinin sınırsız sayıda bileşik yapmasının nedeni olarak demiş hangisi sayılabilir? dört kovalent bağ yapmasından dolayı karbon elementinin dallanma imkanının fazla olması doğrudur. Sonsuz sayıda karbonun düz zincirler oluşturarak birbirine bağlanabilmesi, bu, bu ifade de karbonun yüksek sayıda bileşik oluşturmasının özelliklerinden bir tanesidir. Karbon atomlarının halkalar oluşturarak birbirine bağlanması, bu da doğrudur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Çok farklı geometrik yapılarda karbon bir sürü bileşik yapabilir. Evet, on üç numaralı örnekle devam edelim. X Y üç molekülü polar, Z Y üç molekülü apolarsa demiş. X ve Z elementleriyle ilgili hangi ifade kesinlikle yanlıştır demiş. X Y üç formatında polar yapı deyince aklımıza ne gelecekti? Amonyak gelecekti. Z Y üç yapısında apolar bir yapı dediğimiz zaman da aklımıza B H üç gelecekti. Ben burada şunun uyarısını da yapayım. Aslında bu formatta farklı bileşikler, farklı olasılıklar da var. Ancak üniversite sınav müfredatı içerisinde bu tür çok ayrıntılı bileşik yapıları yoktur. Bundan dolayı X Y üçün polar, Z üç yapısını apolar dediği zaman amonyak ve B H üçü düşünebiliriz. Derinlemesine düşündüğümüzde karşımıza farklı olasılıklar da çıkabilir. X ve Z ile ilgili aynı periyottadır demiş. Biz burada şunun tespitini yaptık. X beş A grubu olabilir dedik. Y'ye de üç A grubu olur dedik. Dolayısıyla bunlar aynı periyotta bulunabilir. Çünkü neden dolayı? beş A ve üç A aynı periyotta bulunabilir. Atom çapları hakkında kesin bir yorum yapabilir miyiz? Yapamayız çünkü periyotlarını bilmiyoruz. Periyot bilmediğimiz için çap hakkında yorum yapamayız. Dolayısıyla kesin yanlış demeyiz. Değerlik elektron sayısı aynıdır demiş. Bunların değerlik elektron sayıları aynı olamaz. Neden? Çünkü merkez atomlarının farklı grupta olma zorunluluğu var. Çünkü aynı elementle bileşik yapmışlar. Bir tanesi polar olmuş, diğeri apolar. Dolayısıyla X ve Z kesinlikle farklı grup elementi. Farklı grup elementi olduğu için değerlik elektron sayısı aynı olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız üç B olur. X Y iki bileşiğinin molekülleri arasında yalnız London çekimi var demiş. Şimdi bakın, yalnızca London çekimi hangi moleküllerde olurdu? Apolar moleküllerde olurdu. Dolayısıyla X Y iki yapımız apolar bir yapı. Peki X Y iki formatı apolar olduğunda aklımıza ne gelecekti? Karbondioksit ile berilyum hidrür gelecekti. Şimdi şıkları okuyalım. Hangisi yine kesinlikle yanlıştır demiş. V S P R gösterimi A X ikidir demiş. Her iki şekilde de hatırlayın V S P R gösteriminin A X iki yapısına sahipti. Dolayısıyla bu ifade doğrudur.
X Y iki molekülü açısaldır demiş. Bu molekülün her iki türü de görüyorsunuz doğrusal bir yapıya sahiptir. Yanlıştır. X atomu S P hibritleşmesi yapmıştır. Doğrudur. iki sigma iki pi bağı içerir. C O iki için doğrudur. Kesin yanlış demeyiz. iki sigma bağı içerir. O da B H iki için doğrudur. Bu ikisine kesin yanlış demeyiz. Dolayısıyla kesin yanlış olan B şıkkı molekülün açısal olması. X H üç bileşiğinde X atomu S P üç hibritleşmesi yaptığına göre hangi ifade doğrudur demiş. Bakın şimdi aynı soru nasıl farklı şekillerde karşımıza geliyor onu görüyorsunuz. Şimdi X H üç yapısının S P üç hibritleşmesi de dediğimiz zaman da yine aklımıza ne gelecek? Amonyak yapısı gelecek. Neden? X H üç formatında S P üç hibritleşmesi beş A grubu, merkez atom beş A grubu olduğunda oluyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla hemen Lewis yapısını çizersek şu şekilde bir Lewis yapısı karşımıza çıkıyor. Polar bir yapı olduğu için suda çözünmez, yanlıştır, çözünür. Bağ açısı yüz yirmi derecedir demiş. Hatırlayın burada bağ açısı yüz yedi dereceydi. Molekül şekli düzlem üçgen demiş. Bu ifade de yanlıştır. Molekül şekli üçgen piramit. V S P R gösterimi A X üçtür demiş. Hayır, ortaklanmamış elektron olduğu için V S P R gösterimi A X üç E'dir. Buradaki sigma bağı nasıl oluşur? X'in S P üç hibriti ile hidrojenin S orbitalinin örtüşmesiyle oluşur. Dolayısıyla doğru cevabımız E olur. Yine önemli bir soru tarzı C dört H sekiz yapısında bir tane pi bağı vardır demiş. Bunun anlamı nedir? E demek ki dört tane karbon atomunun bir tanesinin arasına pi bağı koyuyoruz. Bize şunu demiş, buna göre oluşan sigma bağları hangi orbitalin örtüşmesiyle meydana gelmez demiş. Burada sigma bağlarının oluşumuna bakmadan önce hidrojenleri de şu şekilde gösterelim. Bu hidrojenleri nasıl dağıttık? Karbon elementi biliyorsunuz dört bağ yapması lazım. dört bağ yapacak şekilde bu hidrojenleri buraya koyduk. Şimdi bakalım. Birinci olarak çift bağ yapan karbonların sigma bağını konuşursak burada karbonla hidrojenin yapacağı sigma bağı S P iki karbon hibritleşmesi yaptığı için S P iki S ile olur. Çünkü burada karbon elementi bir tane pi bağı yaptığı için hibritleşmesi S P iki S'tir. Dolayısıyla A şıkkını eleriz. Şuradaki karbonla karbon arasındaki sigma bağı da iki tane S P iki hibritinin örtüşmesiyle oluşur. Dolayısıyla B şıkkını eleriz. Şuradaki iki karbon arasındaki sigma bağı nasıl oluşur? Birinci çift bağ yapan karbon atomu S P iki, diğeri S P üç hibritleşmesi yaptığı için burada da S P iki S P üç hibritleşmesiyle bu sigma bağı oluşur. C'yi de eledik. Şuradaki tekli bağ karbon arasındaki hibritleşme her iki karbon atomu da S P üç hibritleşmesi yaptığı için S P üç S P üç ile oluşur. D'yi de eledik. Burada S S hibritleşmesiyle oluşan bir sigma bağı yoktur. Dolayısıyla cevabımız E olur. S O iki molekülü ile ilgili bir soru gelmiş. S O iki molekülünün Lewis yapısını daha önce anlatmıştık. Kükürtle oksijenler arasında bir tarafta çift bağ vardı. Diğer oksijen arasında da tekli bağ vardı.
Merkez atomun hibritleşmesini bulalım. Merkez atomun etrafında kaç tane doğrultu var? bir, iki, üç doğrultu var. üç doğrultu olduğunda hibritleşmemiz S P iki idi. Dolayısıyla bir yanlıştır. Bağlayıcı elektron sayısı altıdır demiş. Toplam kaç bağ var burada? üç bağ var. üç tane bağ kaç elektronla oluşur? altı elektronla oluşur. Dolayısıyla bağlayıcı elektron sayısı altıdır, doğrudur. altı çift ortaklanmamış elektron var demiş. Kükürtün üzerinde bir tane var. Oksijenler üzerinde de toplam beş tane var. Dolayısıyla toplam altı çift ortaklanmamış elektron çifti içerir. Bu da doğrudur. Hangisi doğrudur demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız iki ve üç olur. Ve son sorumuz bize V S P R gösterimi aşağıdakilerden hangisinin A X iki E iki'dir demiş. V S P R gösteriminin A X iki E iki olması ne demek? Merkez atom iki tane atoma bağlanmış olması gerek ve merkez atomun etrafında da iki tane ortaklanmamış elektron çifti bulunması gerekir. O zaman merkez atomun altı A grubu olması lazımdır. Bağlı atomlarda ya hidrojen olacak veya ne olabilir? yedi A olabilir. E, şıklara baktığımızda bunu veren C şıkkıdır. H iki S bileşiğinde S altı A grubudur. Dolayısıyla iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. E, hidrojenler de birebir bağ yaptığı için A X iki E iki'dir. Peki C S ikinin V S P R gösterimi ne olur? Bu A X iki şeklinde olur. N F üçün V S P R gösterimi A X üç E olur. Çünkü azotun üzerinde bir tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. C iki H ikinin V S P R gösterimi A X iki'dir. Neden dolayı? Karbon atomu burada bir tarafa üçlü bağ ile bağlı, bir tarafta hidrojen vardır. Karbon tetraklorün V S P R'si de A X dört olur.